Aldım, aldım. Oo, aldım. Aldım. Güzel balık. Güzel balık. Gel buraya. <laughs> Oo, tam geldi ağzından çıktı. <laughs> Acaba kaç santim gelir, bir dakika. Gene Jerkstar'ımız falan. Ağza bakın. Ağza bakın. Evet, şöyle baktım. Şu kara kafa elime geldi. Osaka'nın yeni rengi. Çok güzel bir yüzüşü var. Biliyorsunuz bu yemler, bu rengi yeni Osaka'nın. Levrek'te de çok başarılı oldu. Ben de şöyle bir su testini yapayım. Ya bu kara kafalar hakikaten son dönemde çok moda oldu. Bütün kara kafaların hepsi su üstlerinde de var. Normal dalarlı sinking sahtelerde de var, görüyorum. Jerkstar da bu rengi seçti. Bakalım bir yüzdürelim. Şuradan atabileceğim bir yerde o kadar çok şey var ki. Evet beyler, daha ilk atış. İlk atışta güzel bir tane kasnamız geldi. <laughs> Evet. Evet. Osaka'nın yeni rengi çok hoşuma gitti. Levrekte falan da çok güzel bir renk. Kesinlikle hoşunuza gidecek beyler. Evet, bu bebeği gönderiyorum şimdi. Ne yaptın be oğlum ya? İlk atışta ısırılır mı? Heh. Heh. Evet. Osaka Jerkstar'ın yeni rengini şu şekilde. Evet, haydi.
Haydi güle güle bebek. Rüzgar gördün mü? Rüzgar ne yaptı gene? Bak şimdi nasıl gidiyor. Şimdi gene bir 20 metre atıyorum. Aldım, aldım. Oo, aldım. Aldım. Güzel balık. Güzel balık. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Oo, bu da güzel balık. Evet. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Oo, tam geldi ağzından çıktı. <laughs> 1 kiloya yakın gene bir bebek. <laughs> Manyaksın sen. Manyaksın potuk potuk. Acaba kaç santim gelir bir dakika. Gene Jerkstar'ımız falan. <laughs> Manyak. Tam kendi rengi bir de. Tam kendi rengi. <laughs> Şöyle bakayım. 23 santim benim karış 23. Evet, 46 santim falan kiloluk bir bebek. <laughs> Şöyle. Ağza bakın. Ağza bakın. Evet. 1 kiloluk. Çok güzel. 46 santim normalde levrekte 800-900 grama denk geliyor. Bunlar etli olduğu için. Evet şöyle. Haydi. Haydi güle güle. Haydi seni gönderiyorum. Bebeğim. Haydi. Haydi git. Gitti. Otların arasından gitti. Devam. <laughs> Hanımlar beyler, ava devam ediyorum. Vallahi şu normalde ben böyle yelek melek işlerini sevmem. Çok da Avrupa'yı bulurum. Ama böyle yürüyüşlü avlarda yelek düşünebilirsiniz. Şöyle göstereyim abi. Mesela şurama maket kutumu koydum. Şöyle bir tane Ebu Garcia maket. Zaten bu maket kutuları, bu yelekler düşünülerek yapılmış şeyler. Mesela şu şuraya sığıyor.
Mesela buraya lider var. Klipsimi aldım. Şöyle. Pensemi aldım yanıma. Yani minimum ihtiyaçlarımı yanıma alıyorum. Arkamda suyum var. Büyük maketim var bir tane. Pilim, kameramın pili var. Bu tarz böyle yürürken size az şey yapacak, başka çanta taşıtmayacak yemler. Şimdi bu avda balık çantamı yanıma almadım çünkü balıkları almıyorum, bırakıyorum diye. Şimdi devam ediyoruz ava. Haydi bakalım. Lucky John Progress şöyle. Sap yine EVA bir sapı var. V2 Lucky John Authentic Heritage diye geçiyor. Progress Jig V2 yazıyor şöyle üzerinde. Özellikleri de 8.27 atarlı, 2.34 boyunda. Güzel kamış, hafif kamış. Benim hoşuma gidiyor yani, bu kamışı ben beğendim abi. Uf, aldım. Oo, bu da güzel. <laughs> Güzel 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 aldım. <laughs> Bebek bu. Bu bebek. Gel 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 gel. Gel, gel buraya. Evet. Gel buraya. Oo, potuk potuk. Potuksun sen. <laughs> Evet, gel bakayım. Gel bakayım buraya. Manyak. Hani yememi ne yaptın? Ay. Derken atladı. Derken atladı ruh hastası. Lan bırak. Bırak dedim. Hani. Şu yememi garantiye alayım bir. Evet. Evet. İşin gücün gıcıklık. İşin gücün gıcıklık. Haydi gidiyorsun. Haydi sen de gidiyorsun. Dur seni şuradan bırakayım. Evet bebeğim. Haydi. Hayır dedim. Evet.
Gitti. Evet. Evet. Hanımlar, beyler, bugün de bir avımın sonuna geldim. Böyle bir kasna avı gösterdim size. İnşallah beğenmişsinizdir. Kasna avı böyle İç Anadolu'da da çok yapılan bir av. Çukurova bölgesinde de çok yapılan bir av. Bugün Osaka'nın Jerkstar 045 ile avlandım. Çok etkili bir yem. İnşallah daha güzel avlarda sizle birlikte oluruz. Like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Haydi eyvallah.